Buzdolabının haline bak. Burada hiçbir eşya kullanılmaz. Hiç.
Televizyon burada mı demek?
Aa, burada.
Televizyon buradaydı bak. Televizyon ne hale gelmiş bak. Televizyonun sadece tenekesi kalmış bak. Ya çocuğu nerede? Annem neredeydi yatıyordu?
Annem neredeydi?
Bu evde oturulmaz ki. Tamir de olmaz burası.
Annem neredeydi? Onu sor sen bana.
Annem neredeydi annem?
Aha.
Annem neredeydi?
Şu değil mi? Şurada. Şu. Eşyası. Eşyası.
Şurası şu muydu?
Evet.
Annem buradan mı? Şuradan mıydı anne?
Ve siz Müezzin annemize ve yavrumuz Hasan Emre Efe'ye Rabbim rahmetiyle, merhametiyle.
Hasan Dedi.
Hasan Emir! Hasan Emir! Hasan Emir annem! Hasan Emir'im!
Tamam kuzum, tamam.
Hasan Emir'im, Hasan Emir! Annem Hasan Emir'im!
Ben de Mehmet.
Ay! Hasan Emir'im! Annem yavrum! Annem bakamadım annem! Annem!
Misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi en güzeliyle makbul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, yine merhume Müesser annemiz burada hazır. Şu anda ruhen burada sizden bir şeyi arzu ediyor. Ona da dünyadan, bağdan, bahçeden hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi en güzeliyle makbul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, merhume yavrumuz Hasan Emir kardeşimiz Sabi. Zaten cennet kuşu. Ne mutlu anne babasına ki şu noktada ondan önce cennete vardı ve bir şefaatçileri olarak inşallah onların da cennete girmesine vesile olacaklar. Merhume yavrumuza zaten bir hak teallu etmiyor ama yine usulen dua niyetiyle soralım. Merhume yavrumuza, Hasan Emir yavrumuza dünyalık haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim helalliğinizi makbul etsin. Rabbim cümlenizden ve onların da bizden razı olmasını temenni ediyoruz. Amin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Bergüzar annemizin namazı. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhları için El Fatiha.
Tamam, bu gitsin bir dakika, acele etmeyin.
Hadi bismillah.